İyi günler. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Pişi yapıyoruz. Kahvaltıya pişi. Bir de buraya bezelerimi de yaptım, koydum. Bir de şey yapacağım. Şunlardan biraz küçük küçük bükmeler yapacağız. Şey, gözleme.
Bunun içinde ne var?
Onun içinde maydanoz, peynir, çok az da pırasa koydum. Maydanoz az geldiği için. Ondan yapacağız. Şöyle pişileri atıyoruz içine. Şöyle açarken. Bu da kaşarla sucuk. Direkt kaşar ve sucuk. Şöyle pişilerimizi böyle böyle yapıyoruz. Kesiyoruz. Şöyle bir daha şey yapayım ben. Açayım. Nasıl açıyoruz? Teyzem de şey azıcık daha kızaracak teyze. Bu arada benim teyzem İzmir'de duruyor. İzmir'den geldi.
Evet.
Kızımdayız bu arada biz de. Kızımdayız. Kızımda şey yapıyoruz. Pişi, kahvaltılık bir şeyler yani. Pişi ve başka şeyler. Gözlemeyle pişi. Yani öyle. Şunları şöyle şöyle atayım ben. Azıcık
Camı açalım da şey olsun biraz.
Açalım.
Sınavda.
Heh, tamam teyze, çok kurumadan al bunu da. Çok kurumasın. Bakın nasıl kabarıyorlar. Pufur pufur kabarıyorlar. Mayalı hamur. Ben hamurunu yoğurdum böyle birazcık. Böyle bezelerimi de buraya koydum. Kabarsın diye böyle üstlerini örttüm. Şöyle örtüyoruz. Şey olmasın.
Kıyılanmasın.
Kurumasın diye. Oğluşlarımı da göster. Benim küçük tosun paşalarımı. Teyze, kabaranlar
Onlar da halıları oyun oynuyor.
He?
Gösterdim.
Camın önünde onlar görün şey olmaz. Camdan tarafa doğru görünüyor ya.
Ben uçuyorum. Uçuyorum ben. Uçuyorum.
Hep birlikte yapıp yiyeceğiz. Nasip olursa. Olmuş.
Hadi ye.
Nasıl kabarıyor bakın. Puf puf kabarıyorlar bizim şeylerimiz. Şöyle atam. Şu yapılmışı da göstereyim. Şuraya çıkarayım. Çok güzeller bakın. Puf puf. Şuna bakın. İçleri de böyle açık. Pufur pufur kabarıyorlar. Şunlara bakın. Oh ne güzel. Çıtır çıtır. Dışı çıtır, içi yumuşacık.
Okuluyor.
Şöyle koyalım. Evet, bunlar atacak.
Pişileriniz bitti mi?
Daha yaparız. Çekiyor mu şu anda? Böyle açıyoruz pişilerimizi. Hamurumuz da kabardı. Elimden açıyorum böyle. İncecik incecik. Şöyle bakın. Çok kolay. Böyle pişi yapmak en kolay pişi. Şöyle. Çok da yağlı değil. Çok yağı atmıyoruz. Bakın yağı az. Nasıl kabarıyorlar.
Bas.
Şimdi de küçük küçük gözlemelerimizi yapıyoruz. Bu maydanoz çökelek. Öbürkü de kaşar sucuk. Böyle tavada az yağda yapıyoruz bakalım. Pişilerimizi yaptık şöyle. Epeyce pişi yaptık. Allah yedirmeyi nasip etsin.
Amin.
Biraz da kokusunu duyan konuya komşuya veririz tadımlık. Böyle istediğiniz zaman hemen yapabilirsiniz. Hemen yoğurun mayalı hamuru. Hafif kabardım. İçine hazırlayana kadar kabarıyor. Hemen kabardı mı baştan yapmaya. Birazcık da burada bezede maya hamuru alıyor. Mayalanıyor. Bezede hamur mayalama oluyor. Böyle.
Dem açık mı? Sana soruyorum.
Kapatma.
Böyle. Çok güzel oluyor bunlar böyle. Bir tane daha yapayım. Bunu da sucuklu yapalım.
Bu
Bir de onu göstereyim size. Sucukluyu nasıl yapıyoruz.
Dalga kesesi için bir şey vermiş. Metrolmüş dalga kesesi için.
Evin içinde de çoluk çocuk. Kızım bulaşık yıkıyor. Damat dışarıdan geldi. Azıcık rahatsız, hastaneye gittiydi, oradan geldi. Hatice de çocuklara bakıyor. Halası da çocuklara bakıyor. Feyza bana bir tane kaşık versene oradan. Yemek kaşığı. Feyza bir tane yemek kaşığı. Elim yağlı diye gidemiyorum oralara. Bu da kaşarı rendeledim. Kaşarlı sucuklu bu da. Böyle sucukları da küçük küçük doğradık. Hepsi de çok güzel oluyor. Hemen kahvaltıya çabuk çabuk iş. Azıcık daha pişsin. Şunu içine koyayım. Kimi kaşarlı sucuklu, kimi şeyli. Ayrı ayrı güzel oluyor. Değişik değişik tat. Pişimizi de yaptık.
Ağzım sulandı.
Çayımız da çaycıda demlendi.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle hemen pratik yapıp yemenizi tavsiye ederim. Biz bunları bir yapan bitiren bakalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Şimdi de kalan hamurumuzu tavada bazlama yapıyoruz. Bak nasıl kabardı. Biraz önce daha fos fos kabardıydı ama şöyle kabarıyor gene daha. 3 tane de bazlamamız oldu. Şöyle yenisini bir daha attım. Altı böyle kısık ateşte pişiriyoruz. Çok da kısık değil de yarım, yarım ateş. Tersini çevirem. Kabarmaya başlayacak mı bakalım. Burada da yaptığımız küçük gözlemelerimiz ve pişilerimiz. Pişilerden, gözlemeden yedik, bunlar kalanları. Kahvaltımızı ettik. Bunlar kalanları. Şöyle çok güzel oldular pişiler, şeylerimiz, gözlemelerimiz. Kalan hamurlu bazlama yaptım. Bakın nasıl kabarıyor. Nasıl da kabarıyor. Balon oldu. Balon gibi kabardı. Hala kabarıyor.
Bu da son bazlamalarımız. Fıstık fıstık kabarıyor. Son bazlama bu da. Şişiyor, kabarıyor. Tekrar kabarıyor. Bazlamalarımızı yaptık. Bitirdik. İyi bakalım arkadaşlar. Haydi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Abone olmayı, güzel yorumlarınızı ve beğeniye basmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.